EbruAkel sunucu ve dizi oyuncusudur. Aynı zamanda birçok markanın reklamlarında da model olarak yer almaktadır. bir Mart bin dokuz yüz yetmiş altı İzmir Alsancak doğumludur. Ablaları Deniz ve Şeniz Akel'den sonra ailenin üçüncü kız çocuğudur. Baba tarafından aslen Denizli Sarayköylüdür. Babası Selahattin Akel İzmir'in ilk tekstilcilerindendir. Annesi Nedret Akel ise bir dönem Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Başkan Yardımcısı ve Halkla İlişkiler Başkanı olarak görev yapmıştır. EbruAkel yedi yaşında bale eğitimi almaya başladı. İlkokul eğitimini İzmir'deki Gazi İlkokulu'nda, üniversite eğitimini dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuarı Bale bölümünde tamamladı. Aynı dönemde altı yıl piyano solfej eğitimi aldı. İlk olarak ablası Deniz Akel'in yönetmenliğini üstlendiği Suat Suna'nın Hasret Fenerleri adlı parçasının video klibinde dansçı olarak yer aldı. İlerleyen dönemde belinde çıkan sorunlar yüzünden baleyi bırakmak zorunda kaldı. Sonrasında televizyon dünyasına adım attı. Son Söz Sevginin, Gölge Çiçeği, Cinlerle Periler gibi dizilerle oyunculuk kariyerinin başlangıcını yaptı. bin dokuz yüz doksan altıda Hiç Bana Sordun Mu adlı televizyon dizisinde oynadı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Star T V ekranlarında yayınlanan güzellik yarışmasına katıldı ancak yarışma sonuçlanmadan yarışmayı terk etti. Aynı dönemde Motor Life adlı televizyon programını sundu. bin dokuz yüz doksan sekizde Eltiler dizisinde Melek karakteriyle yer aldı. Aynı yıl B R T'de yayınlanan Sihirli Ayna isimli moda programını sunmaya başladı ve iki bin yılına kadar devam etti. Ayrıca bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları arasında dönemin ses getiren dizisi olan ve Star T V'de yayınlanan Kara Melek adlı dizide Lale karakterine hayat verdi. iki binde Benim İçin Ağlama, iki bin birde ise Kumsaldaki İzler isimli iki dizide rol aldı. iki bin birde tekrar sunuculuğa dönen Akel, Hepsi Gerçek isimli reality show'un dışında Best Model of the World gibi birçok güzellik yarışmalarını sundu. iki bin üçte ise Türk televizyonculuğunda yeni bir dönemi başlatan evlilik programlarında sunuculuk yaptı. Show T V'de yayınlanan Ben Evleniyorum, Biz Evleniyoruz, Sevda Masalı, İkinci Bahar, Gönüllerde İkinci Bahar ve Gelinim Olur Musun adlı televizyon programlarını sundu. iki bin beşte Size Anne Diyebilir Miyim adlı programla sekiz buçuk saat boyunca canlı yayında sunuculuk yaparak kariyerinde bir rekora imza attı. Yine iki bin beşte L'Oreal ile anlaşma yapan Akel iki yıl boyunca saç modelliği yaparak uluslararası anlaşma imzalayan ilk Türk model oldu ve birçok reklam filminde yer aldı. Aynı yıl Hayaller Gerçek Oluyor isimli Kanal D yarışmasını sundu. Ayrıca başrollerini Yılmaz Erdoğan, Demet Akbağ, Altan Erkekli, Tolga Çevik ve Özgü Namal'ın paylaştığı Organize İşler isimli sinema filminde Nilüfer karakterini canlandırdı.
Yine aynı tarihte Cem Davran ile başrolünü paylaştığı İlk Göz Ağrısı dizisinde Zarife karakterine hayat verdi. iki bin altıda ise başrollerini Kadir İnanır, Melisa Sözen ve Kaan Urgancıoğlu'nun paylaştığı A T V'de yayınlanan Azap Yolu isimli dizide Ela karakterini canlandırarak önemli bir rolde oynadı. Oyunculuğun yanında sunuculuğu da sürdüren Akel, iki bin altı ve iki bin yedide iki sezon boyunca A T V'de yayınlanan Oriental Star adlı yarışmayı sundu. iki bin sekizde Abdullah Oğuz'un yapımcısı ve yönetmeni olduğu Sıcak isimli sinema filminin başrollerini Cem Özer, Gürgen Öz ve Hazım Körmükçü ile paylaştı. iki bin on iki bin on bir yılları arasında Kanal D'de ve Star T V'de yayınlanan Küçük Sırlar dizisinde Biricik rolünü canlandırdı. iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında A T V'de yayınlanan başrollerini Duygu Yetiş ve Kenan Ece'nin paylaştığı Krem isimli dizide Sanem Karasu karakterini canlandırdı. iki bin on beşte Show T V'de yayınlanan Bu Tarz Benim adlı yarışmanın ikinci sezon sunuculuğunu yapıyordu ancak yarışmanın bitmesi üzerine yarışmadaki sunuculuğu bıraktı. iki bin on yedide T R T'de yayınlanan Lise Devriyesi dizisinde oynadı. iki bin on dokuzda Konuşan Hayvanlar sinema filminde Şaheste rolüyle yer aldı. iki bin yirmide Show T V'de Kendine İyi Bak programında ünlü şefler, yemek bloggerları, diyetisyenler ve birbirinden ünlü konukları ağırladı. iki bin yirmi birde ise yine aynı kanalda Kadın İsterse adlı reality programının sunuculuğunu yaptı. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren ise yine Show T V'de yayınlanan Bu Sabah adlı reality programının sunuculuğunu Murat Güloğlu ile beraber yapmaktadır. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de verelim. EbruAkel otuz Ağustos iki bin on iki tarihinde iş adamı Ethem Sancak'ın oğlu Özer Sancak ile evlenmiş ve bu evliliğinden on iki Temmuz iki bin on üçte Eren isminde oğlu dünyaya gelmiştir. Ancak sekiz yıllık evliliği iki bin yirmi yılında son bulmuştur. Balık burcundan olan EbruAkel bir yetmiş boyundadır ve altmış iki kilodur. Aysun Talent menajerlik bünyesinde farklı ve yeni projelerde yer almayı sürdüren ünlü isim sosyal medyada Twitter ve Instagram platformlarını çok aktif bir şekilde kullanmaktadır. Adına açılmış çok sayıda fan sayfası da bulunan EbruAkel'in bu videonun hazırlandığı sırada Twitter'da dört yüz seksen yedi bin dokuz yüz takipçisi, mavi tıklı Instagram hesabında ise sekiz yüz otuz üç bin takipçisi bulunuyor.
It's not a game, it's a rich thing.